Bu ne hacı? Allah Allah. 14. Aha oradakini de aldı. 3 numara. Dal. Dal dal dal. Üçlü buldum. Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Chris. Bugün sizlerle birlikte bugün yanımda takipçim Muhammed var. Hoş geldin Muhammed.
Hoş buldum.
Bugün sizler arkadaşlar bugün çok güzel bir şekilde Muhammed'le birlikte takipçim Muhammed'le birlikte yayınlarda görmüşsünüzdür. Ondan da başta attım yani çok güzel bir şekilde. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz üzere bir tane tekno fare seti aldım ben. Tekno fare setiyle ilk defa bir maç atacağım arkadaşlar ve bu video için o kadar fazla uğraştık ki gerçekten diyorum arkadaşlar. Yani o kadar fazla sinirlenmiştim ama inşallah da arkadaşlar biz de hemencikle bununla bir maç da attığımızda yani bir win de alırız yani. Neyse çok güzel bir şekilde hadi bakalım takipçim Muhammed ile hadi bakalım çok güzel bir şekilde maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar geldik.
Hadi lan çok önemli değil.
Tamam aga. Şimdi atlayışımızı yapacağız. 6 kill'in üstünde bir win almak istiyorum aga, tamam mı? 6 kill'in üstünde bir win. Biz zaten sabahtan beri şundan bir win almıştık. Ondan da biz zaten bir kavga oldu. Şundan bir güzel bir şekilde bir win alırsam gerçekten çok güzel olur ya. Harbiden diyorum. O kadar fazla uğraştım ki şu video için. Şuna bir win almaya oynamam lazım. Aha bomba atıldı. Adam mı var? Adam var. Adam var. Adam var kanka. Bomba atıldı, bomba. Nerede adam?
I got supplies.
Şuraya gideceğim. Lan adam ölmüş burada. Aa! Lan! Bot var. Tamam. Oğlum biraz konuş konuş. Biraz konuş kanka. Tamam. Şimdi şununla bir ilk botumuzu aldık. Tamam aga şundan. Bir Vural. Oğlum bir ses at ses. Alo ses geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Tamam kanka. Tamam gel bir çatışmaya gideceğiz. Bir çatışmaya doğru git. Oradan şey yapacağız. Oradan kanka inşallah bir 12 kill falan bir çıkarırsam çok güzel olur. Biz zaten de kanka şu bitirişinde bir ben yapacaktım olmadı.
Beraber
Tamam gel gel. Gel gel gel. Gel şundan gidelim. Bin bin.
Abi.
Hı.
Neyse hiç bilmiyor ben de.
Tamam. 3 numara, 4 numara gelecek mi? Gelecek mi 4 numara? Tamam bir 4 numara da gelsin.
Geliyor.
Tamam hadi. Tamam hacı şimdi bir 4 kişi bir şu çatışmaya doğru gidip flama gibi bir villa atlayacağız. Oradan şey yapacağız.
Gidiyor.
Adamsın agam adamsın. Tamam atla. Tamam 3 numara sen de gel. Güzel bir şekilde 12 kill veya 12 kill değil de 6 kill üstünde bir winli maç oynamak istiyorum ya.
Kanka sen bu seti çıkarmadın mı?
Bir dakika. Adam var. O bot var. Bana sal. Bana sal, bana sal, bana sal, bana sal.
Nerede?
Tamam. Aha bak orada bir çatışmalar. Oo, bayağı var. Tamam kanka. Git git çatışmaya. Git git git. Git git. Turbo bas, turbo bas, bas turboyu. Oyalanma. Kanka arabayı ben süreyim mi? Gözünü sevdiğim. Arabayı ben süreyim mi ya? Arabayı ben süreyim. Sal bana. Tamam ben süreyim. Tamam aga. Gidiyorum. Bir değişik bir yollara koymuş. Lan şuraya doğru şeye gideceğim. Buradan. Lan. Ya. Ya bir yapacak bir şey yok da. Şimdi şuradan bir gidelim abi. Buradan bir 6 kill veya üstü bir win almak istiyorum aga. Bundan bir şey yapacağız. Oo, 14 kişiler kaldı. Bu ne? Bu ne hacı? Allah Allah, 14 kişi. Aha oradakini de aldım. 3 numara. Aldım.
Awesome.
Tamam. 3 kilimiz var. Acaba adama doğru gidebilir miyiz de? Şu kanka şu aracı alsana aracı. Aracı almaya gel. Hatta yok. Ben kendim gideyim. Aha burada araç var zaten. Tamam aga. Okey. Aha şurada bir DBS var. At. Tamam. Bir oradakini de aldım. Oğlum harbiden az kalsın killerimi çalıyor. Şu çalıyordu 3 numara. Tamam abi. Tamam okey. Bir 5 killimiz oldu. Güzel. 6 kill istiyorum abi. Bir 6 kill ya. 1 kill ya. Ulan bir kill. Gel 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 gel. Gel gel gideceğiz gideceğiz.
Oğlum neredeler bunlar be? Harbiden. Tam araca bin, araca mı bin? Tam. Sal bana aracı, sal bana aracı, sal bana aracı, aracı sal, aracı sal, aracı sal. Aracı sal. Tam 3 numara da biniyor.
Bir
Tamam. Oy, bunun bir benzini bayağı fullmüş. Airdrop'a doğru gideceğim. Tamam hadi bin bin. Bin bin.
Drop.
Watch out!
Airdrop'ta biri vardır, airdrop'ta. Aa bak. Şu dur. Oraya doğru gideceğim. Sıkma sıkma. Sıkma oğlum sıkma.
Çıktı.
Gidiyorum.
Tamam. Dur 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 dur.
Adam yok. Şaka mı bu? Bu ne oğlum ya? Hiç kimsede bir adam kalmamış. Bir B'ye ben bakayım.
Ne oldu oğlum bende?
Aha MG varmış. <laughs> Aldım MG'yi.
Melih sen ne aldın?
Evet şu MG'yi ben aldım da M400 olan diye kim aldı acaba? Neyse bir boş verin abi. Tamam kanka birisi sürsün. Tamam 4 numara sen sür. 4 numara direkt adam aha bak şu şey drop var. 4 numara sen direkt şu.
Watch out!
Tamam oraya git, oraya git sen, oraya git. Oraya git. Git git git. Abi şuna bak, hiç kimse yok abi. Hiç kimse, hiç şey yok bu arada. Hadi.
Neredeler tamam da. Sıfır hiç kimse yok. Ha drop orada.
Tamam sal bana sal. Abi niye atladınız be? Gidiyorum oraya.
Arkada kalmayın. Sizin orada. Ha.
Neredeler ya? Ne oldu? Ne oldu? Adam mı var? Hani?
Ha ağacın yanında kanka.
İşaret işaret atsana. İşaret at işaret.
Watch out!
Orada mı? Orada mı o? Tamam. Bomba atacağım oraya. Oraya bir bomba. Bombayla patlatacağım. Bak bombayı iyi izle, iyi iyi. Attım oraya bir bomba. 3, 2, 1, bum. Aynen kanka orada adam var. Sen şaka mısın? Yok burada adam.
Get in the car.
Adam burada yok. Oğlum bu ne? Kaç kişi kalmış ya? Bak sinirlenmeye başlayacağım ha. Bir sabahtan beri bir 5 kill almaktan istemiyorum abi. Bir 6 kill almak istiyorum. Bir de 6 kill'in üstünde bir alırsam çok güzel olur. Bir 5 kill almak istemiyorum ya. Gel gel. Biriniz ben de gelsin. Silah alacağım.
Tamam. Tamam. Tamam binin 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 binin. Bin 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 bin. 3 numara sen de bin.
<laughs> Ne yapacağız?
Bin bin, sıkma sıkma. Tamam abi buraya geldik.
Evlerde olabilir mi?
Araçla birilerini arıyoruz.
Ha içeride.
Araçta birileri yok. Şeyler yok. Adamlar da bir
Evde olabilir mi? Kanka evde olabilirler mi?
bence... Aa! La 4 numara ne yapıyorsun ya?
Ben sana ne dedim?
Ben gidiyorum aga. Adam bizi sıktı bu arada. Gittim.
Hangi?
Gittim şuraya. Geldim şuraya. Çık. Bunu kim yüzüyor? Kanka adam gördüm bu arada. Adam şurada.
Attack the mark.
Tam orada. Kanka orada. Bomba lazım. Bomba at. Bomba ver bana. Bomba ver. Bomba ver. Varsa bomba ver. Bomba varsa bomba ver. Bomba varsa bomba ver. Bomba ver. Kanka bomba ver.
Bomba yok.
İyi tamam tamam.
Bomba yok.
Dal, biri de dalsın dalsın dalsın. Dal dal dal. Aldım. Okey. 3 numara ne yapıyorsun gözünü sevdiğim. Victor gibi hareket ediyorum vallahi. Aha. Ayak sesi mi var? Okey. Ayak sesi yok bence. Okey. Bir kişi kaldı. O bir kişiyi de bana salın aga. Bir kişiyi de bir bana salın ha. Lütfen. Harbiden bir bitiriş yapacağım çünkü. Bir bitiriş yapmak istiyorum. Bak 4 numara, 3 numara. Lan.
Help!
Lan bayıldı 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 bayıldı. Bir dakika üste çıkacağım. Lan üst neresi? Üst neresi? Üst neresi? Ya üst neresi?
Watch out! Watch out!
Aa üst yok.
Watch out!
Üçlü buldum. Aldım. Çok güzel. Çok güzel. Oh be. Sonunda be. Gördünüz arkadaşlar bu şekilde bir bitirmiş durumdaktayız abi.
We're the best.
Çok güzel bir şekilde bitirmiş bulunmaktayız. Harbiden diyorum çok güzel oynadık. Harbiden diyorum gerçekten çok güzel oynadık ha. Harbiden bak. Bir çok güzel oynadık. Gerçekten diyorum o kadar fazla uğraştım ki gerçekten harbiden efsane oynadık ha. Gerçekten diyorum bir 12 kill'le bir as 12 kill arkadaşlar güzel bir şekilde rütbesiz Nusa'da bir win almayı başardık gördüğünüz üzere. Bundan da çok güzel bir şekilde gördüğünüz üzere böyle şeyimiz var arkadaşlar. Bu şekilde 6 kill'in üstünde win almaya başardık. Yani gördüğünüz üzere Karavur aldı. 1 kill almış. Toplamda kaç kill Kaç kill oluyor? 9 kill almış oluyoruz arkadaşlar takımda toplam. 2 asistimiz var takımda toplamda. Ondan sonra arkadaşlar hasarımız da bu şekilde, hayatta kalmamız da bu şekilde. Gördüğünüz arkadaşlar 6-2'nin üstünde win'i almayı da başardık arkadaşlar. Bugün videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.